Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir model hazırladım. Tığ oyası modeli. Ve bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli iki renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motifine de kırmızı rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşili sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Deseninden veya zemininden renk seçimini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben motiflerine, daha doğrusu motifine tek renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya benim gibi tek renkle de yapabilirsiniz. İki renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım 21 numara arkadaşlar. Ben bu 21 numara tercih ediyorum arkadaşlar. Yıllardır kullandığım ve elim alışmış. Siz 20 veya 22 ile de yapabilirsiniz. Yine siz hangi numarayı tercih etmişseniz öyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şimdi sizinle birlikte yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle çimenini anlatacağım. Giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. Ve 2 kez doladıktan sonra aynı sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar, pardon. Ve ikişer çekerek 3'lü trabzan yaptım. Ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra 2 tane daha sık iğne dolgusuyla devam ettim arkadaşlar. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir ve şöyle sık iğnenin içine giriş yaptım arkadaşlar. Örümceği oluştururken oluşturduğum sık iğnenin içine giriş yaptım ve 9 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum ve bir kez doladıktan sonra 9 tane zincir yuva oldu. Giriş yaptım ve 2, 2 çektim.
Modelimizde iki tane yaprak var. Şu anda ilkini anlatıyorum. Tekrardan bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. Yine 2, 2 ve 2 çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra buraya 6 tane daha sık iğne dolgusuyla devam ediyorum arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 2, 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. 6 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. İlk yaprağı yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi 9 tane zincir çekeceğim. 9 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. 8 ve 9. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi buradaki işlemin aynısını buraya da uygulayacağım. Aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve son yaptığım trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra buraya tekrardan 6 tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir. Yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra ve tığlamada sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3 zincir iki kez doladım. Bu arada ipim çözüldü. İki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 5 zincir trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yaptım.
Araya yerleştirdiğim pırpırı yapıyorum. Yine 3 zincir, 2 kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp kapattıktan sonra 2 tane de sık iğne yaptım. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yaprağını yapmış oldum. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. Evet arkadaşlar, şimdi motif aşamasına geçeceğim. İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum arkadaşlar. Ve 9 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle yuvaya sık iğne işlemiyle sabitliyorum. Sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir fıstık modeli yapacağım arkadaşlar. Ve ilmeğimi hafif gevşek tutarak oluşturduğum 8 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle dibinden ipimi aldım, çektim. Bir zincir çektikten sonra ilmeğimi aynı boyutta uzatarak kapatmadım. Giriş yaptım, ipimi çektim. Bir zincir çektim, ilmeğimi aynı boyutta uzatarak kapatmadım. 15 tane ilmek biriktireceğim. Bu şekilde 6 ve bu 7 oldu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu 15 oldu. 15 tane ilmeğim pardon, şu anda 15 tane ilmeğim var. Ve tüm ilmeklerimin tümünü bir kere de kapatacağım arkadaşlar. Şu şekilde tutup şöyle gördüğünüz gibi ipim rahatlıkla içinde gidip geliyor. Ve yine yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve ilmeklerimi yuvaya sabitledim. Şöyle ilkini yapmış oldum arkadaşlar. Siz fıstık modelinde büyük seviyorsanız, şöyle gördüğünüz gibi bu ebatı küçük görüyorsanız sayı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Sayı çoğalttıkça büyüklük de o derece büyüyecektir. Ben 15 tane yaptım ilmek olarak. Siz büyütmek isterseniz ilmek sayısını çoğaltacaksınız. Yeniden 8 tane zincir çektikten sonra aynı işlemi yine aynı şekilde devam edeceğim. 15 tane ilmek biriktireceğim.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 oldu. Bununla beraber arkadaşlar yine aynı şekilde kapattım ve yuvaya giriş yapıp yuvaya sık iğne ile bağlayacağım arkadaşlar. 3 tane yaptım ben ve bu üçüncü arkadaşlar. Üçüncüyü de aynı şekilde devam ediyorum. 8 tane zincir çektikten sonra tekrardan ilmek biriktirmeye başladım. Ve bu 15 oldu. Ve şimdi aynı şekilde bu ilmeklerimi de kapatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi rahat bir şekilde kapanıyor. Ve yine yuvaya sık iğne işlemiyle sabitliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz fıstıklarını büyütmek isterseniz ilmek sayısını çoğaltacaksınız arkadaşlar. Ben 15 tane yaptım ilmek sayısı olarak. Sayı çoğalttıkça o derece büyüyecektir arkadaşlar ebat olarak. Ve şöyle şunu tersten yaktım fazla ipini. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de böyle güzel bir fıstık modeli, çıtı pıtı bir model. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Çıtı pıtı duran bir fıstık modeli arkadaşlar. Bir de şu şekil gösterelim. Sallamalı model seven arkadaşlarımız bunu tercih edebilirler. Gördüğünüz gibi harika durdu arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracaktır. Şunu da düzeltelim. Evet arkadaşlar, şunu da belirteyim. Ben ara boşluğuna 4 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Pırpır sayısını çoğalttıkça o dereceye ara boşluğu genişleyecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Şöyle de gösterelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ve modelleri bu şekilde anlatıyorum. Bununla ilgili de bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.